Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tarih Kralı. Bugün sizlere çok değişik bir video çekeceğim. Başlıkta gördüğünüz gibi mor rengin tarihi. Başlayalım. Evet, tarihte bugün. Bugün 1 Aralık 2020 Salı. 510 sene önce Muhammed Şeybani vefat etti. 537 sene önce Şehzade Abdullah vefat etti. Şehzade Abdullah 2. Beyazıt'ın 8 oğlundan biridir. 408 sene önce 1. Ahmet'in oğlu Şehzade Bayezid doğdu. Ekranda gördüğünüz gibi hiçbir bayrakta mor renk bulunmamaktadır. Bunun nedeni nedir? Az önce gördüğünüz gibi mor renk hiçbir bayrakta yok. Tarihte de sadece krallar ve imparatorlukların simgesi olarak kullanılmaktaydı. Mor renk tarihte çok pahalı bir renkti ve ağırlığından daha fazla altına sahipti. Mor rengi ilk kez Fenikeliler kullanmıştır ve mor renk 1 gram mor renk pigmenti için ekranda gördüğünüz Murex salyangozundan on binlerce öldürülmesi gerekiyordu. 1 gram mor renk eşittir 10.000 Murex salyangozu. Mor renk Bizans, Roma, Pers imparatorluklarının yanı sıra İngiltere'de de kullanılmıştır. İngiliz kimyager William Henry Perkin 1806 senesinde mor rengi buldu. Sentetik mor yaptı. Sıtma ilacı üretirken yanlışlıkla sentetik mor renk buldu ve seri üretime geçmeyi planladı. Kendi fabrikasını açtı ve sentetik mor renk üretti. Evet arkadaşlar, bu video burada bitti. Size bir şey söyleyeceğim. Bir ay önce İlk Çağ Uygarlıkları ikinci parça videosunda yeni bir seri buldum. Bu serinin ismi Yapılan Bazı Hatalar Olmasaydı serisi. Ama alternatif tarih değil. Tahmin, örnek veriyorum, Osmanlı 1. Dünya Savaşı'na girmeseydi diye yazmıştım. Ve siz de beğenmişsiniz, yanıt yazmışsınız. Bu seride çok yakın bir zamanda başlayacak. 80 aboneye geçtim. Geçtik. Teşekkür ederim arkadaşlar. 80 aboneye geçince eğlenceli tarih diye bir oynatma listesi de yapmayı planladım. 80 abone olursam öyle bir şey yaparım diye düşündüm. Ve eğlenceli tarih oynatma listesi de bu yorumda yazdığım oynatma listesi de çok yakın bir zamanda gelecektir arkadaşlar.
Videolar neden geç geliyor sorusuna da yanıt veriyorum. Arkadaşlar, son zamanlarda derslerim oldu, derslerim çoğaldı. O yüzden videoya biraz ara vermek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi haftada en az bir video getirmeyi planlıyorum arkadaşlar. İnşallah haftada en az bir video gelir arkadaşlar. Hoşça kalın, tarihle kalın.